Evet arkadaşlar, arada bir deniz havası almak için kendime otuz metrelik bir yat aldım. Şimdi o yatı size göstereceğim. Gördüğünüz gibi buraya halat bağlanıyor. Şu anda İstanbul Kartal sahilindeyim arkadaşlar. Kaptana haber verdim. Biraz sonra Japonya'ya doğru yola çıkacağız. Arkadaşlar yat iki katlı. Şöyle göster. Yaklaşık yüz iki yüz kişi misafir kapasiteli yani. Bakın yani misafirlerim geldiği zaman mangal filan yapacağı zaman buralara oturabiliyor.
Japonya.
Arkadaşlar belki bu ileride batar diye yedek bir tane daha aldım. Yani bu batarsa ona geçeceğim, o batarsa buna geçeceğim. Böyle günlerim geçiyor işte ya. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar şimdi size yatımın e, yemekhanesini göstereyim. Burada otuz tane aşçı çalışıyor. Gördüğünüz gibi dev kazanlar var. Canımız takoz istediği zaman burada pişiriyorlar. İstanbul Kartal arkadaşlar burası. Ben burada yaşıyorum. Şu bina var ya, o binanın iki kilometre arkasında yaşıyorum. yirmi yıldır İstanbul Kartal'dayım. İstanbul'un en güzel semti İstanbul Kartal. Daha güzeli yok. Benim için öyle yani. Büyük adaya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burası büyük ada. Ben çok sık gelirim bu büyük adaya. Her yarım saatte bir vapurlar kalkıyor. Büyük ada bayağı büyük arkadaşlar. Burada yedi tane ada var. İşte bu büyük adayı satın almak için geldim şimdi ben. Bakalım anlaşabilirsem büyük adayı toptan alayım diyorum ya. sekiz milyar dolar istiyorlar.
Kaptan yavaşlat bakayım, şu sahile yanaş bakayım. Tamam abi. Al. Evet arkadaşlar, büyük adaya geldik.
Evlerin evlerin olduğu yerlerde. Çok güzel evler falan vardı. Çok dolaşmadık.
Yakalamak istiyor. Bak bak bak.
Yakalasa yiyecek. O da onu yakalıyor bak. O güvercini yakalıyor, o da onu yakalıyor bak. Ver elini. Elini ver. Gidiyoruz işte. <laughs> O ne ya? Dur bakayım, gel bak. Sağ ol başkan, teşekkür ederim. Abi hemen baktı define kralı. Hemen tatlı ikram ediyor ciğerim benim. Yavrum buradan ne istiyorsun, ne yiyelim? Bence masaya hepsini alalım mı? Adam adam. Atatürk'ten başka tanımam. Atatürk'ten başkası sivrisinek saz. Gürültü kirliliği yapar sadece.
Pardon. Gel gel. Evet çöp. Çöp var çöp. O çöplüğü.
Pizza yiyelim mi?
Bir de size, bize de bir on milyar alır çıkar.
Bu senin la. Defineci. Ne yapıyorsun define? <laughs> Sev, sevdirmiyor kendine bak, psikopata bak bak.
Yapma. Gitsin.
Oraya döndü. Arkadaşlar bu adada kedi ve köpeklere dokunmak yasak. Yani dokunabilirsin, sevebilirsin, kötü davranamazsın yani. Bunların dokunulmazlığı var. Yani her yerde de böyle olması lazım.
Королевские.
Bak şuradan, şuranın lokantasının yemeği çok güzel. Benim sana dediğim ne biliyor musun? Karides, mantarlı karides. Dünyanın en güzel yemeklerinden. Tereyağlı karides, mantarlı. Bir de müthiş protein var. Na su alacak mısın? Su içecek misin? Mısır yer misin? Adamı bedavaya içeri attılar be. <clears throat> Yalanın başında adamı içeri attılar ha. Yazık günah ya.
Teşekkürler abi.
Afiyet olsun başkan, ne demek.
Şu benim papağan.
Bunlar eski Rum evleri. Adadaki eski Rum evleri bunlar. Bak kapısına kediler su içsin diye su koymuş. Arkadaşlar adalarda kedi ve köpeklere çok değer verirler. İnsan kadar değerlidir yani. Olması gereken de bu. Bak suyunu içti gitti garibim. Kedileri köpekleri ben çok severim. Tabii bir köpek saldırgansa onu devlet kontrol altına almalı. Yani saldırgan köpekleri kontrol altına almalı. Sahibi iyi yetiştirmeli.
Bu şimdi nasıl o öyle çekeceğim de. Diyordu, şarkılar söylüyordu. Arabalar geliyor arkada.
Arkadaşlar acaba bunu mu satın alayım yoksa bunu mu satın alayım? Kararsız kaldım. Kararı siz verin. Hangisini satın alayım? Bunu mu? Bunu mu? Şimdi biliyorsunuz ki bende tam yirmi yedi tane B T C yani büyük Bitcoin var. Hangisini satın alayım? Hangisini gösterin. Şu taraftakileri mi satın alayım? Şu tarafta. Şu da güzelmiş. Şunlar da güzelmiş. Kararsız kaldım ya. Vazgeçtim. İkisini de satın almıyorum. Bak bunun üstüne sinek konmuş. Boyası dökülmüş. Vazgeçtim.
Benim bisikletimi gördüm.
Büyük bacaklı falan.
Sen tamamen kaldırman lazım.
Bir altı üç. Hatta bir buçuk altı üç var.
Ben beş bin lirayla iki aylık
Yarın yine yarısını keser, yarısını sana veririm, yarısını alırım.
Verelim. Arkadaşlar, burada at arabaları vardı. Ama atların çok acı çekmesi, yaralanması, ölmesi. Bundan dolayı İmamoğlu atları kaldırdı. Bu şekilde küçük minibüsler geldi ve böyle çok daha iyi oldu. Atlar acı çekmiyor. İmamoğlu'nun hayvanlara büyük faydası oldu yani. Bir zamanlar burada atlar duruyordu, at arabası duruyordu.
Şöyle gelin bari. Böyle gel Azra orada.
Gel burada oturalım.
Daha agresif olmak.
Gel gel senin işin. Dur bakayım şöyle. Evet, İstanbul'da. Gel. Vay. Adamın kralı buradaymış ya. Aa. Sorsana kaç dakika varmış.
Aj sad, Daris. Daris! Idi sad gor. Moraš vamo proći.
Tamam. Yabancılar bile Atatürk'e hayran.
Sobom rukom, sobom rukom ovako. E to, i gledaj sad u njega.
Aj sad gledaj u nas.
Sad ovako prođi. To. Čekaj, čekaj.